Sektörümüzün sorunları aslında çok fazla sorunları var maalesef. Bilinmediği için çok fazla sorunları var. Bölgemizde bizim gibi entegre tesis maalesef yok. Olmasını isteriz. Küçük ölçeklerde, yani biz yaklaşık olarak 400 atık koduna hizmet veriyoruz. Ama parça parça olarak 2, 3, 5 şeklinde tesisler var. Bu tesislerin aslında arttırılması kesinlikle çok çok önemli. Bu konuda desteklenmesi çok çok önemli. Sektörümüzün geleceğiyle ilgili hakikaten çok böyle biraz şey görüyorum, biraz ilgisiz görüyorum. Aslında kurumlarımız bu konuda ilgiyi artırması gerekiyor, buna inanıyorum. Yakın zamanda ağırlıkta hep sürdürülebilirliği, kalkınmayı konuşuyoruz. Yani sürdürülebilirliği devam ettirebilmemiz için kesinlikle ve kesinlikle çevrenin korunması gerekiyor. Çevrenin korunabilmesi için hakikaten atıklarımızı iyi bir dönüşüm sağlamamız gerekiyor. Bunu yapmadığımız takdirde maalesef sürdürülebilirliği düşünemeyiz. Kurumların da bu konuda daha klasik önlemler değil de daha biraz geniş kapsamlı önlemler alması gerekiyor. Çalışmalar yapması gerekiyor. Bununla ilgili mevzuatlarımızda eksik gördüğüm noktalar var. Bu konuda değişim yapılması gerekiyor. Eğer bunları yaparsak çok daha iyi aslında sürdürülebilir olabiliriz.